Şimdi geçtiğimiz derste değişkenleri işlemiştik. Tabii ki daha farklı ileri seviyede kullanabileceğimiz değişken türlerimiz var. Ya da sınıfları anlatacağız. Kendimize bir değişkenler yetmediği zaman sınıf oluşturacağız. Fakat şimdilik bu değişkenler bizler için yeterli. Bir de diyelim ki biz bir şey tanımlamak istiyoruz. İşte TC numarası ya da işte adı, kullanıcı adını değiştiremesin gibi gibi bir durum var. Değiştirilmeyen yapılar isteyebiliriz. Bunun için neler kullanılıyor? Final ve const kullanılıyor. Peki bu değişkenler nedir? Bunlar nelerdir? Bunlara bir bakalım. Final kullanımı nasıldır? En azından bunlara bakalım. Şimdi bunların kullanımı birebir hemen hemen aynı. Fakat aralarında küçük farklar var. Nasıl oluyor? Final yazdıktan sonra biz değişkenimizin ismini yazıyoruz. Örneğin şöyle yapalım. Integer türünde müşteri no diyelim ve bir numara atayalım buna. Müşteri numaramız olsun. Yine aynı şekilde noktalı virgülle bırakıyoruz ve printle bunu yazdırmış olalım. Biz çalıştıralım. Bu geçen dersten kalan kısım. Yazdırdık. Ne uyarımızı aldık? Diyor ki sen integer türünde bir değer tanımladın ve geldin string yazdın. Geldik. Run dedik. Çalıştırdık. Evet. Şimdi biz şunu yapalım. Diyelim ki müşteri no yeni değeri şöyle yapalım. Integer müşteri no yeni değeri şu olsun. Ve bunu gel print müşteri no'yu yazdır. Bakın direkt zaten altını da çizdi. Ve bize diyor ki çalıştırmayı tamamlayamadım. Biz burada diyoruz ki aslında şöyle açıklayabiliriz. Final şu müşteri numarası kesinlikle değiştirilemez. Aşağı gelip farklı bir alanda kullanırken bana uyarı ver demiş oluyoruz. Burada integer kısmını yazmayabiliriz. Fakat açıklayıcı olsun diye de yazabilirsiniz. Final müşteri numarası diye bir tanımlama yapabiliriz. Dart dilinde olabildiğince sadeleştirilmiş bu kısımlar. Değişkenler vesairenin yazılmaması sağlanabiliyor. Bir de biz neden bahsettik? Const'tan bahsettik. Const da tanımlayalım. Const'ta ne olsun? Const değerlerimiz büyük harflerle yazılmalı. Şöyle bir şey düşünebiliriz. Müşteri ya da ID diyelim. ID eşittir 2.5 diyelim. Print diyelim ve ID'yi yazdıralım. Final'ımızı yorum altına alalım ve çalıştıralım. Bakalım bize ne verecek? 2.5 verdi. Peki ben buraya geldim. Final dedim ve run dedim. Bakın yine 2.5'i verdi. Aralarındaki fark şu. Final kullandığımız zaman bellekte yer ayrılmaz. Şöyle gösterelim. Benim disk alanıma bakıyorum. Şu anda örneğin arka planda çalışan çoğu program var. Visual Studio var, Camtasia'sı var, çeşitli programlar var. Bu programların içindeki kodlamaları düşündüğünüz zaman sadece ben istediğim zaman final kısmını çalıştırsın.
Yani şöyle kafanızı karıştırmadan düşünecek olursak bir bellek düşünün. Bu bellek içerisinde eğer final çağrılırsa yer almış oluyor. Fakat const burada tanımladık diyelim. Kullanmasak bile, herhangi bir yerde çağırmasak bile bu ne olmuş oluyor? Otomatik olarak burada yer almış oluyor. Aralarındaki fark bu. Final sadece çağrıldığında, const hiç kullanılmasa bile bellekte yer almaktadır. Bu dersimizde bu kadar. Sonraki dersimizde operatörleri işlemiş olacağız.